Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere hostingsiz, domainsiz, yani bir web tarayıcısı üzerinden forum sitesi olur, WordPress sitesi olur, nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Buradan bu arada linki aşağıda vereceğim, on T L nokta net. Buradan forum site kur diyoruz. Burada mesela tek sayfalı diyor, WordPress diyor. Bu MyBB dediği forum sitesi, MyBB forum sitesi diyor. İsterseniz iyi birisi nokta com adı altında da S P ile WordPress sitesi açabilirsiniz. Yani sanal para ile doğru yani para kazanabiliyorsunuz. Sanal para denilen bir mantıkla para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sanal parayı destek nokta on T L nokta net sitesinden doğru kazanabiliyorsunuz. Bu daha önce kurdum. Yani bir sürü arkadaşım azizliğine uğradım. Espri mağduruyum. Ee, on T L'ye mi açtın lan, yok bilmem ne falan filan dediler. Burada gördüğünüz gibi on T L WordPress hosting diyor ama bu bizi ilgilendirmeyen kısım. Biz buradan gördüğünüz gibi U S D ödemeyle şey yapabilirsiniz. Burası paralı olanı. Ben şu an size paralı olanı gösterdim. Yani onu kapatırım, kapatalım. Buradan isterseniz parayla açabiliyorsunuz. Bu tek sayfalıyı boş verin. Ben size forum sitesi açmayı anlatıyorum. Buraya tıklayın diyor. Buraya geldik. Forum U R L'niz diyor. Eyoloji nokta on T L nokta net diyor. Şuraya yazalım. E-posta adresimizi. Admin olsun. Bu arada birkaç düzenleme yaparım. Siteyi sizlere de veririm. Yani site aşağıda koyarız. Bir dahaki videomuz, yani haftaya gelecek videomuzda da Photoshop dersine mi başlasak, web sitesi kurma dersine mi başlasak bilmiyorum. Üstte, e, sağ tarafta anket koyacağım, oradan bakabilirsiniz. Create a free forum diyoruz, yani ücretsiz forum oluştur diyor. Okuyamıyorum, değiştir. Hı. Açalım. Şifreme mi bakacaksın ha? Şifreme mi bakacaksın? Ha, bakarsın. iki dakika diyor. Yani forum şu anda oluşturulmaktadır diyor. on T L nokta net.
Forum örnekleri diyelim mesela. Yani MyBB olarak şöyle göstereyim. MyBB forum desek görsellerde vardır belki. Bir göstereyim. Hah, bu. Şu Wikipedia'da da anlatılmış zaten. Ben size direkt videolu olarak uyguluyor, uygu, videoda uygulamalı olarak gösteriyorum. Çok kolay bir şekilde yani bunu sekiz yaşındaki çocuk da yapar. Siz de yaparsınız. Şöyle açalım. Wikipedia bu arada tekrardan açıldı. Çok oldu gerçi. Uyan, günaydın diyeceksiniz biliyorum. Bir dahaki Photoshop dersinde de şu kısma logo yapmayı öğreteceğim. Yani nasıl diyeyim? Ben bunu pazar günü paylaşmış oluyorum. O zaman çarşamba günü bir video gelir. Cumartesi pazarda bir video daha, iki tane daha video gelir. Haftada üç video ile tamamlarız haftaya. Yani serilerimizi arttıracağız. Haftada üç videoyu çıkacağız. Gerektiği yerde beş videoyu çıkacağız. Çıkacağız ama. Evet, böyle oluyor. Bu arada şifrem <laughs> sansürlü. <laughs> on T R nokta net yapmışlar bu arada. Aa, ne yaptım ben? Lan ben ne yaptım lan? Allah belanı versin. Ben ne yaptım ya? <laughs> Neyse geri geliyor zaten, şuradan tekrardan kurayım. Şuradan kurduğun zaman geri geliyor, ben daha önce yaptım. Böyle bir şey yaşadım. Bakın zaten D B'de var diyor. Yani o kurulmuş olacak, biz girelim o yüzden. Ama ben sitenin adını unuttum ha. Yani süre geçtikten sonra kurulmuş. Evet. WordPress sign up diyor. Anlayamadım. Eyoloji nokta on T R nokta net değil mi? Eyoloji. Kurulana kadar böyle bakacağız. Eyoloji nokta on T R on T L nokta net normalde. Heh. on T L nokta net, T R değil. T L, Türk İş Lirası. Evet. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız ve panele yönlendiriliyoruz. <laughs> iki bin sekiz diyor. Yani o kadar eski bir sürüm. Şuradan admin paneline girelim. Gördüğünüz gibi MyBB versiyonunuz diyor. Versiyon kontrol diyoruz buradan. Olmuyor. Biraz bekletiyor. Tekrar diyoruz. Hata veriyor. Yani bir süre sonra kullanabilirsiniz. Buradan pluginlere girelim isterseniz. Bu arada modalımı yapacağım. Bak bak her yerden bir şeyimiz çıkıyor. Şimdi video çekiyoruz arkadaşım. Bir yerden I P'miz çıkar, bir yerden şey çıkar. Bu arada pasif eklentiler bunlar.
Yani bunlardan birkaç şey açarım. Forumun en iyi mesaj yazanları falan. Profilimi de ekleyelim. My B B Turkey deyip de Çince, ne bileyim hangi dil olduğunu bilmiyorum. Böyle siteler atmak. Bu arada altı dakika olmuş video açalı. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok kanala daha çok videoların böyle gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Zaten siz beğenseniz de beğenmeseniz de ben mecburen çekiyorum bunları, yani isteğimle çekiyorum ama tabii daha kanalı yeni açtık, daha bismillah hemen beğeni gelmez. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Çarşamba günü yeni videoda görüşmek üzere.